Topla, tüfekle yapılan savaşlar artık medya üzerinden yapılıyor.
Evet.
Resmen bir arena, resmen bir savaş alanı olarak görüyorum.
Kesinlikle. Tabii.
Televizyonun zihin kontrolü patentinin olduğunu, bir büyücülük kutusudur ve insanları toplu şekilde e, kontrol etmenin en önemli silahlarından birisi olarak cayır cayır kullanılmaktadır diyorum.
O patenti alanlar var. Buraya bir altını çizelim. Bir de bu patenti onlara verenler var. Alanları ve verenleri ayrı ayrı düşünmemiz, görmemiz gerekiyor. Buna karşılık biz o kral çıplak diyenlerden olmakla birlikte izleyicilere şunu da söylüyoruz. Krallar çıplak olabilir ama biz değiliz.
Gençlerimizde çok büyük bir problem var.
Hocam.
Gençler artık anasına, babasına, hocasına, okuluna, öğretmenine değil, medyaya inanıyor. Medyada kaç tık almışsa, bir insan kaç kitap yazdırılmışsa, kaç tane belgeseli varsa o kadar o insanın sözünün geçerli olduğunu düşünüyor.
Hı hı. Evimize kadar girebilen, kapımızı çaldığında içeriye almayacağımız insanların kapının üzerinden, internetten atlayarak çocuklarımızın ruhlarına girecek kadar, ailelerimizi, eşlerimizi sen böyle diyorsun ama aslında böyleymiş diyecek kadar etki altına alabiliyor. Peki böyle bir güç söz konusuyken sevgili hocam, bunun tesadüfe bırakılması mümkün mü?
Ben buna şeytanın açık büfesi diyorum. Bakın, medya şeytanın açık büfesidir.
Kesinlikle hocam. İzleyicilerimiz asla ve kat'a şunu düşünmesinler. Devasa bir güç var. Biz asla onunla başa çıkamayız. Asla onların hakkından gelemeyiz. Böyle bir şey yok. Bu iyi ile kötünün savaşı gibi dursa da o kötüler küresel en tepeden en ücra insana gelmeye çalışıyorsa biz de en alttan, en tabandan başlayarak, ailemizden, kapımızın önünden başlayarak, yeterince eğitim alarak, yoldaki taşların dikenini de çakılını da bilerek, üstlerine basa basa oyunu kurallarına göre oynayarak ilerlersek, sorumluluk alırsak, görev alırsak biz de en az onlar kadar güçlüyüz. Bütün insanlığın birlikte hareket ettiği bir gücün karşısında haşa bu kelime çok söylenir. Allah'tan başka kimse duramaz. Bugünkü yayındaki amacımız korkuyu pompalamak değil, tam tersi korkmamayı öğretmek. Korksak da yapmamız gerekeni yaparsak kazanacağımızı, bu mesajı vermek hocam.